Ege Üniversitesi'nden CNNTurk Spor Servisine ödül yağmuru. İhsan Topaloğlu'nun sunduğu Taraftarya programı Ege Üniversitesi Gateway Öğrenci Topluluğu tarafından en seviyeli spor programı seçildi. En başarılı spor spikeri ödülüne de CNNTurk Spor Spikeri Yasir Kaya layık görüldü. CNNTurk Spor Müdürü İhsan Topaloğlu ile spiker Yasir Kaya'ya ödüllerini Ege Üniversitesi Sağlık Kültürü Dairesi Başkan Vekili Figen İnan ve Gateway Öğrenci Topluluğu Başkanı Önder Öztütüncü sundu. Gateway Öğrenci Topluluğu'nun Ege Universitesi Kültür Sanat Evi'nde düzenlediği Türk futbolundaki düşüş ve Türk spor medyası konulu söyleşiye de katılan CNNTurk Spor Müdürü İhsan Topaloğlu, medyanın erozyona uğradığını söyledi. Etik değerlere uygun yayın yapan yayıncı sayısının az olduğuna değinen CNNTurk Spor Müdürü, herkesin beyaz dediğine siyah diyerek bir anda gündeme gelebilirsiniz. Ancak hiçbir zaman uzun soluklu olmazsınız. Basın iyi durumda değil diye konuştu. Federasyon Başkanı Haluk Ulusoy'u da eleştiren Topaloğlu, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir federasyon başkanı ulusal takımın kamp yaptığı otelde eşofmanıyla oturmaz, futbolcularla penaltı atışı yapmaz dedi. En iyi spiker ödülünü alan Yasir Kaya ise yapılan olumlu işlere destek verilmesinin insanları daha iyi yapmaya yönelttiğini belirtti.
Değerlendirme yapsak herhalde çok fazla inandırıcı buradan çıkmaz. Genelde transfer dönemleri.